Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. TikTok yazacağız arkadaşlar. Ben önceden indirmiştim. Aça basıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi TikTok açılıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hemen açıldı zaten. Bakın arkadaşlar, böyle şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Girdiğiniz mesela buraya bir şey yazın. Mesela ad yazın. Mesela Özel Bilmez yazdım ben. Bakın burada videoları var arkadaşlar. Siz de böyle yapmak için TikTok'u indirip yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi günler.